Sarsıntısında evimizde bir his geldi. Yani uyandım. Babam gel hadi çıkalım dedi. O arada nenem kendi halamla birlikte evde beraber yatıyorlardı. Dışarı çıkarken işte çocuklarım dışarı hadi işte deprem oluyor falan bağırtısıyla bizim evin yıkılmasıyla nenem de enkazın altında kalarak vefat etti. Amcalarım altı aile olarak burada kalmaktayız. Diğer amcalarım üç am üç aile olarak enkazdalardı. O şekilde depremden sonra biz tahliye şeklinde boşalttık evleri amcalarım. Diğer amcam da ayağı kırık olan kuzenlerim, iki kuzenim ayağı kırık yine aynı şekilde. Nenem vefat etti. Diğer yakınlarımızda da vefat edenler var. Bu şekilde depremin anını yaşadık.
Yani yenge sağ, şey, nenen sağ çıkıyor evden, kendi evinden.
Kendi evinden sağa çıkıyor. Çocuklarına işte e, yardım amaçlı işte dışarı çıksınlar. Kendisi yani ailesine, çocuklarına çok düşkün olduğu için, kendi ailemiz bu şekilde olduğu için.